كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Geçen hafta bir sohbet başlattık. Ne dedik? Rahmet meleklerinin girmediği yirmi üç ev. Herkes için, bak bu herkes için önemli bir mesele. Çünkü herkesin evi var, barkı var. Ama bizim evler nasıl? Bizim evlere melek mi giriyor, şeytan mı giriyor? Bizim evden melek mi eksik olmuyor, şeytan mı eksik olmuyor? Ona bakacağız şimdi. Geçen hafta sekiz tanesini saydık. O sekizi sadece başlığını sayıyorum. bir. Sıla-i rahmi terk eden, akrabalarıyla ilgi alakayı kesenin evine rahmet melekleri girmez. iki. Anne ve babaya itaat etmeyenin evine rahmet melekleri girmez. üç. Yetim malı yiyenin evine rahmet melekleri girmez. dört. İçinde faiz yenilen ev, faiz alınan ev. beş. İçinde köpek bulunan ev. altı. Allah'ın zikredilmediği evler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salavat getirilmeyen evler. Nefsin üstün tutulduğu, şeytanların bulunduğu evler. İçinde sahabeye, ölülere, dehre, rüzgara, horoza, hastalığa ve benzeri şeylere sövülen evler. sekiz. İçinde suret, resim ve heykel bulunan evlere melekler girmiyor. Dikkatli olmak lazım. Hemen biz bunu hocam ölelim mi? Sana öl diyen yok mübarek. Sünnet üzere yaşa. Allah Allah. Bunları söyleyince gerçekten yani bakıyorum gözler fıldır fıldır yani. YouTube'da altlardaki yorumları bazen kontrol ediyorum. Adamın evine meleği bırak, kapısından geçmiyor melek yani, anladın mı? Adamın evinde şeytan karargah kurmuş yani. Tüm general, orgeneral, kor general yani. Evet. dokuz. Bu zaten bak şu dokuz var ya, şu dokuz herkes iyi dinlesin ha. dokuz. Allah'ın zikri dışında teanni yapılan, eğlence ve müzik aletleri bulunan. Bu zaten bizim telefonlardaki müzikler, televizyonlardaki müzikler, evin içinde çalgı aletleri olan, teanniyle yapılan. Yani bak, teanni demek şarkıya benzer kelamlar. Bu maalesef çoğu evde var. Çoğu evde bu işler var. Müzik aletleri ya işte sazlı, cazlı her neyse fark etmez. Bir evde çalgı aletleri varsa, o evde müzik çalıyorsa, yani bazı kardeşler de kendi kafasına göre fetva veriyor. İşte aslında bu müzikte bir şey yok, aslında şu müzikte bir şey yok. Böyle bir şey yok kardeşim. Müzik, bak şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kere bir düğünde baktı, herkes oturmuş ölü gibi, anlayacağınız tabirle konuşuyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki def çalın. Def. Defe müsaade var ama onların deflerinde haşa ve kella dansöz oynamıyor kardeşim. Onlar kaside okuyor. Deflerin sünnetlerde, yani düğünlerde, sünnet düğünlerinde her neyse. Onlar defle beraber kaside okuyor. Ama bizimkiler maalesef def dümbelek yani. Bununla alakalı inşallah bu şarkılarla alakalı bir sohbet yapacağız.
Bu hangi şarkılar insanı mahveder, hangi şarkılar insanı kafir eder? İnsanı kafir eden şarkılar var şu memlekette. Allah'a kitabı söven, evet, Allah'a kitabı söven şarkılar var memlekette. Ve maalesef çoğu insanın da ağzında sakız bu şarkılar. Evet, kaynak İbn Ahmet. on. İçinde çan olan ev. Yani çandan maksat bu kilise çanı kimsenin evinde yoktur herhalde. Bir de bu inek çanları falan var ya, onlar da eğer köyde sağda solunuzda evinizde varsa onları evinizden çıkartın kardeşim. Varsa ahıra mahıra bir yere bırakın inşallah. Bu çok herhalde yoktur diye tahmin ediyorum. Ama yine de bizi ikazımızı yapalım. Müslim, Ebu Davud ve Tirmizi. on bir. İçinde bağıra çağıra üstünü yırtarak ağıt yakan kadının sesinin yükseldiği ev. Bak şu mesele var ya. Bak şu çok sıkıntılı mesele. Bir kadın, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kabristandan geçiyordu. Baktı bir kadın ağlıyor. Yüksek sesle ağlıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o kadına yüksek sesle ağlamamasını söyledi. O kadın da daha Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzüne bakmadan, arkasını dönmeden benim başıma gelen senin başına gelme diyerek böyle biraz tersledi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o kadına sesini çıkarmadan gitti. Daha sonra sahabeler dedi ki sen ne yaptın dedi. O dedi Resulullah'tı. Kadın dedi ki ben görmedim. Hemen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evine koştu. Dedi ki ya Resulallah, yani özür dilerim, senin olduğunu farkında değildim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona ikaz etti. Ölüler üzerinize ağlamayın. Üstünüzü başınızı yırtarak ağlamayın. Bu Allah'a isyandır. Evet, maalesef var. Tamam, zor bir şey, eyvallah. Bak zor bir şey. İnsan evladını kaybederse sıkıntı. Allah Celle Celaluhu kimseyi evladıyla sınamasın. Bak babası ölene yetim diyorlar. Anası ölene öksüz diyorlar. Kocası ölene dul diyorlar. Ama evladı ölene kimse daha isim bile vermedi, veremez. Bunun acısı hiçbir yerde yok. Ama Allah Celle Celaluhu diyor ki ben bir kulumun sevdiğini alırsam o kulum da ses çıkarmadan, yani bağırmadan çağırmadan derse ki inna lillahi ve inna ileyhi raciun derse Allah Celle Celaluhu diyor ki onun sevabını meleklere yazdırmayacağım. Ben kendim yazacağım onun sevabını. Yani onun sevabını ben vereceğim diyor Allah Celle Celaluhu. Sabır. Üstü başı yırtmak. Aman ya Rabbi. Çok büyük sıkıntı. Niye kardeşim? Maalesef bu işlerin sonunda hep Allah'a isyan oluyor. Beni mi buldu işte bilmem böyle iş mi olur? Tövbe haşa ve kella. Böyle kader mi olur işte. Ama neler neler. İşte sen maalesef ya tamam bak bir daha söylüyorum acı bir şey ama bir çocuk buluğ çağına girmeden ölünce Allah Celle Celaluhu'nun izniyle ya direkt cennette senin sevinmen lazım.
Niye kardeşim? Elhamdülillah benim evladımı Allah Celle Celaluhu yanına aldı, cennetine aldı. Evet. Ya buna biraz sevmekle tabii ki üzüleceksin. Merhamettendir, ağlayacaksın. Gözünden yaş akacak. Bu merhamettendir. Sen ağlamazsan daha büyük sıkıntı. İlla ki ağlayacaksın. Ama üstünü başını yırtmayacaksın. Bu çok büyük bir günahtır. Evladı ölen sabredecek. Onun ecrini, mükafatını Allah Celle Celaluhu zatı ile verecektir. Evet. on iki. İçinde içki içilen ve kumar oynanan ev. Maalesef özellikle yani çoğun, çoğunluk olarak konuşmak istemiyorum ama maalesef hani şuradan yola çıkarak konuşuyorum. Bize saldıran sayfaların çoğu solcu sayfa. Solcu komünist sayfa. Instagram'dan görüyoruz. Çünkü kardeşler hemen diyorlar ki bak diyorlar sana böyle böyle video yapmışlar. Profil sayfasına atıyorlar. Bir bakıyorum mesela solcu kesin belli. Tipler, modeller belli. Profillerine bakıyorum diyorum. Bunlar hani yani az çok belli. Bakıyorsun kardeşim. Evinin içinde rakı bardakları, bira bardakları, içki bardakları hepsi karışık. Ailecek anası babası karşılıklı içiyor, eğleniyor. İşte kardeşim eğer senin evinde içki içiliyorsa, kumar oynanıyorsa, kumardan maksat o evinde kardeşim maalesef kumar nerede? Telefonda. Bilmem ne nokta com, o nokta com, bu nokta com internet üzerinden bahis oynuyorlar. Evet. Maalesef artık kumar oynamak için kahveye gitmeye gerek kalmadı. Las Vegas'a gitmeye gerek kalmadı arkadaşlar. Evet. Las Vegas'a gitmeye gerek yok. Her şeyi bunun içine soktular. Evet. Şu kadar cep telefonu içinde bütün günah, bütün günahlar burada. Zinası da burada. İçkisi de burada. İçki nasıl burada? Adam telefondan kardeşim içki sipariş veriyor. Adam telefondan kumar oynuyor. Adam telefondan kardeşim karısı orada kardeşim patates soyuyor. Kocası oradan buradan aşkım birazdan çıkıyorum tak tak çak mesajı gönderiyor. Her şey burada. Evet. Maalesef içinde içki içilen kumar oynanan ev. O telefonla kardeşim iddia oynarsan bilmem ne oynarsan at yarışı oynarsan it yarışı oynarsan kardeşim senin evinde huzur olmaz, bereket olmaz, rahmet melekleri olmaz. Adam zaten diyor kardeşim benim melekle işim yok. Adamın bir melekle işi var. O da Azrail aleyhisselam. Ama Azrail aleyhisselam adamı var ya atomlarına ayırır Allah'ın izniyle. Evet. Sahihül Cami Taberani.